Çıkıp gelsen şimdi uzak bir yoldan, halsizliğinden anlasam yorgunluğunu, gözlerinde baksam hayalkırıklığını, sessizce giriversen odama, hiçbir şey demeden. Ellerini tutsam ve usulca koynuna uzansam, uzun yılların özlemini bir anda çıkartsam, halimden anlasan nasıl çaresiz kaldığımı, bunca yıl sensiz nasıl dayanabildiğimi, gözlerimden anlasan beni. Günahlarımızı geçmişe bırakıversek, geleceğe umutla baksak bir pencereden, içimizdeki hayal belki dünyamıza yetecek, kalbimiz tekrar kırılmadan yaşayabilsek, sanki daha önce yaşamamışçasına.